Transfer dönemi bitiyor diye diye gerçekten artık sonuna geldik. İki gün sonra takımlarımız adına transfer dönemi tamamen kapanmış olacak. Bana göre birkaç hamle dışında takımlarımız yeni sezona iyi seviyede kadrolarla giriyor. Şampiyonluk yarışı elbette zorlu geçecek. Ancak Avrupa'da gösterilecek başarı hepsinden daha önemli. İzleyip göreceğiz. İsterseniz transferin son günlerinde neler yaşanıyor, gelin bunlara birlikte bakalım. beş on saniyenizi bile almayacak kısacık bir işlemle abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmediysek başlıyoruz. Keyifli seyirler. Videomuza milli takımla başlayalım. Milli takımımız Ermenistan karşısında aldığı rezil beraberliğin ardından Japonya'ya da dört iki mağlup oldu. Gündemde birçok yerli hoca olmasına rağmen T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi hala Stefan Kuntz'u koruyor. Hoca ile devam ediyoruz. Önemli olan istikrar olması. Bir mağlubiyet veya beraberlikte ani kararlar vermemek gerekiyor dedi. Ben milli takımı yerli bir hocanın çalıştırması taraftarıyım. Sergen Yalçın, Fatih Terim, Emre Belözoğlu, Aykut Kocaman, Ersun Yanal ya da Abdullah Avcı gibi boşta birçok yerli hoca var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce milli takımı kim çalıştırmalı? Avrupa'da transfer dönemi kapandı ama Ocak ayı için çalışmalar şimdiden başlamış durumda. Biliyorsunuz Muhammed Salah'ı Arabistan takımlarından Al Ittihad istiyordu. Oyuncunun transferini yetiştirememişlerdi ve Ocak ayında almayı düşünüyorlardı. Liverpool'da Salah'ın yerine Real'den Vinicius Junior'ı almayı düşünüyor. Vini şu anda sakat ama normalde Real'in en önemli oyuncularından biri. Bırakacaklarını sanmıyorum. Real Madrid'de Ocak ayında Mbappe için yeni bir girişim daha yapacak ancak bu girişim sezon sonu için olacak. Mbappe'nin sözleşmesi iki bin yirmi dört yazında sona eriyor ve sözleşmesinin bitimine altı ay kalan oyuncularla transfer görüşmesi yapabiliyorsunuz. Real'de Mbappe ile sezon sonu için Ocak ayında bir görüşme yapacak, imza parası ve ilk yılki maaşı için iki yüz milyon euro bütçe ayırdılar. iki bin yirmi iki yılında serbest kaldığında ellerinden kaçırmışlardı. Bu defa kaçırmak istemiyorlar. Real'in santrafor için Mbappe olmazsa B planı da hazır. Julian Alvarez. Zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Eğer Haaland'ı iki yüz milyon euroluk serbest kalma maddesiyle alamazlarsa ya da Mbappe'yi getiremezlerse Alvarez'i düşünüyorlar. Bir önceki videomuzda Manchester City'nin Brighton'dan Evan Ferguson'ı istediğini söylemiştim. Bu yarışa Manu da dahil oldu. Henüz resmi bir teklifleri yok. Ara transfer döneminde transfer edip dört buçuk yıllık sözleşme imzalatmak istiyorlar. Liverpool ve Manchester City West Ham'ın faslı stoperi Aguerd'le ilgileniyor. Geçtiğimiz yaz otuz beş milyon euroya almışlardı. Muhtemelen çok daha fazlasına satacaklardır. Inter Fenerbahçe'nin Napoli'ye gönderdiği Elif Elmas'la ilgileniyor. Transfer dönemleri kapalı olduğu için Ocak ayında düşünüyorlar bu transferi. Eğer böyle bir transfer gerçekleşirse bonservis bedeline göre değişecek şekilde Fenerbahçe belli bir miktar pay alacak. Geçtiğimiz yaz Juventus'un bedavaya aldığı Paul Pogba neredeyse bir yıldır doğru düzgün futbol oynamıyordu. Tam tekrar sahalara döndü denirken başına doping belası geldi. Udinese maçının ardından yapılan rutin doping testi pozitif çıktı ve hakkında soruşturma açıldı. Şu anda yeni bir karar alınana kadar geçici bir süreliğine futbol oynayamayacak. Doping cezaları da genelde ağır oluyor. Örneğin bu yaz elli beş milyon euroya Manu'ya transfer olan Andre Onana Ajax forması giyerken doping yaptığı gerekçesiyle on iki ay ceza almıştı.
Juventus'un başındaki diğer bir bela da Leonardo Bonucci. Hatırlıyorsanız İtalyan futbolcuyu yazın ortalarında kadro dışı bırakmışlardı ve ardından Union Berlin'e bedavaya göndermişlerdi. Bonucci kadro dışı bıraktıklarında yeterli antrenman şartları sunmadıkları ve imajını zedelediği iddiasıyla Juventus'a dava açmayı düşünüyor. Juventus'un başı iki yıldır dertten kurtulmuyor. Onlara denk gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Marco Verratti artık Katar takımlarından Al Arabi'nin futbolcusu oldu. Oyuncu Al Arabi formasıyla poz verdi ve röportaj da verdi. Gün içinde açıklanmasını bekliyorum. Belki de siz bu videoyu izlerken çoktan açıklanmıştır. Nottingham Forest geçtiğimiz yaz on beş milyon euroya aldığı Emmanuel Dennis'in performansını beğenmediği için göndermeyi düşünüyordu. Ligimizden Adana Demirspor ve Başakşehir oyuncuya talip oldu. Rus takımlarından C S K A Moskova'nın da bir ilgisi bulunuyor. Galatasaray'da transfer tamamlandı diyebiliriz. Ancak Erden Timur'un da söylediği üzere yabancı kuralından dolayı bir iki tane daha yerli ekleme gelebilir. Örneğin Lille forması giyen Yusuf Yazıcı listedeki isimlerden biri. Oyuncunun sözleşmesi gelecek yaz biteceği için kiralık vermek istemiyorlar. Az da olsa bir bonservis beklentileri var. Aslında kadrolarında da düşünmüyorlardı ama Yusuf ligin ilk maçında frikikten gol atıp takımına galibiyeti getirmişti. Tabi burada şöyle bir sorun var. Trabzonspor'la Lille arasında yapılan anlaşma gereği oyuncu doğrudan bir Süper Lig takımına gönderilirse Lille yirmi milyon euro tazminat ödemek zorunda kalıyor. Daha önce de Yusuf Yazıcı'yı isteyen Süper Lig takımları oldu ama bu madde bir türlü çözülemiyor. Trabzonspor da geri adım atmıyor. Diğer bir yerli aday da Roma forması giyen Mehmet Zeki Çelik. Normalde onlar da kadrolarında düşünmüyorlar ama yine absürt bir engel çıkıyor Galatasaray'ın karşısına. Roma asıl sağ beki Rasmus Kristensen'i finansal kurallar gereği UEFA listesine yazamadı. Avrupa maçlarında aslında yedek sağ bekleri olan Zeki Çelik'i oynatacaklar. Bu yüzden de göndermiyorlar. Bu arada Galatasaray gönderilme ihtimali bulunan Leo Dubois'un yerine düşünüyordu. İngiltere Championship takımlarından West Bromwich forması giyen Okay da gündemdeydi. En azından gündemde olduğu söyleniyordu ama menajeri bu iddiaları yalanladı. Menajer Batur Altıparmak, Galatasaray'dan bizimle herhangi bir iletişim kurulmadı. Sezon başında arandık, durumumuz soruldu. Biz de İngiltere'de futbol hayatımıza devam etmek istediğimizi söyledik ve ilgilenmedik diyor. Ayrıca oyuncuyu Galatasaray dışında isteyen başka Süper Lig takımları da olmuş ama Okay ayrılmak istememiş. Juventus B takımında forma giyen Kenan Yıldız'ın da satın alma opsiyonlu kiralanacağı yazılıyor ama bence bu işin çok fazla ihtimali yok. Oyuncu bu yılın başında Serie A'da forma şansı bulmuştu, potansiyeline çok güvenilen bir isim. Daha önce Fenerbahçe'de talip olmuştu ama vermemişlerdi. Çok yüksek bir teklif yapılmadığı sürece bence alınması çok zor. Bir önceki videomuzda Dries Mertens'in ayrılık ihtimalinden bahsetmiştim. Katar Ligi'nde transfer döneminin kapanmasına hala beş gün var. Eğer alınacak olursa Galatasaray yerine bir on numara bakıyor. Şu anda adayların başında Atalanta forması giyen Mario Pasalic geliyor. bir seksen sekiz boyundaki oyuncu orta sahanın her yerinde oynayabiliyor ve zaman zaman Hırvat milli takımına da çağrılıyor. yirmi sekiz yaşında, güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Takımının oynadığı ilk üç Serie A maçının bir tanesini ilk on birde başlarken o maçta da ikinci yarının hemen başında oyundan alındı.
İnanılmaz bir patlama yapan Sacha Boey'i isteyen birçok takım olmuştu ancak beklenti karşılanmayınca gönderilmemişti. İsteyen takımlardan biri olan Juventus devre arasında yeni bir teklif daha yapacak. Tabi Galatasaray'ın gruplardan sonraki durumu bu transferin gidişatını belirleyecektir. Galatasaray iki bin yirmi yılında bedavaya aldı ancak daha sonra Rizespor'a tazminat ödediği Oğulcan Çağlayan'ın kontratını feshediyor. Zaten bu seviyede bir oyuncu değildi. Ya alt sıra takımlarına ya da birinci lig takımlarına kiralanıyordu. Fenerbahçe hala bir altı numara bakıyor. Belki de artık söz konusu bu bölgeye transfer yapılacak günlere girdik. Şu anda listede Everton'ın gözden çıkardığı Andre Gomes bulunuyor. Valencia yıllarının ardından Barça, Everton ve hatta kiralık gittiği Lille kulübünde bir türlü dikiş tutturamadı. Sakatlık geçmişinin de boş olmadığını hatırlatmakta fayda var. Premier Lig'deki adaylardan biri de Manchester United forması giyen Scott McTominay. yirmi altı yaşındaki İskoç ön libero'yu kadrolarında düşünmüyorlar. Zaten şu ana kadar dört maçta sadece yedi dakika forma şansı bulabildi. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro ve bonservisiyle getirebilmek gerçekten zor. Kiralanma ihtimali üzerinde duruluyor. Diğer bir aday da Aston Villa forması giyen Leander Dendoncker. yirmi sekiz yaşındaki Belçikalı oyuncu Wolverhampton'daki performansının ardından milli takıma kadar yükselmişti ama şu anda o formunun çok uzağında. Geçtiğimiz yaz on beş milyon euroya Aston Villa'ya transfer olmuştu. Orada pek de fazla forma şansı bulamıyor. Brentford'un Nijeryalı ön liberosu Frank Onyeka'nın da listede ismi yazıyor. iki yıl önce on milyon euroya almışlardı ama düzenli forma şansı bulduğunu söyleyemeyiz. Takımının oyuncuyu gönderme konusunda sorun çıkaracağını sanmıyorum. yirmi beş yaşındaki oyuncunun market değeri ise sekiz milyon euro. Ne gariptir ki bir zamanlar Galatasaray formasıyla izlediğimiz Erick Pulgar da gündemdeki isimlerden biri. Galatasaray'da tutunamayınca Fiorentina onu iki nokta sekiz milyon euroya Flamengo'ya göndermişti. Orada formunu yeniden toparlamış gibi görünüyor. Ama ben yeniden Avrupa'ya dönse bile Fenerbahçe'nin onu alacağını sanmıyorum. Şu ana kadar beş altı tane isim saydım. Her ne kadar tonla isim yazılıyor olsa da Fenerbahçe'nin bir numaralı adayı hala Braga'dan Al Musrati. Normalde asla vermiyorlardı ve kapıyı yirmi milyon eurodan açıyorlardı. Ancak Braga'nın başına gelen bir talihsizlik sonucunda acil paraya ihtiyaçları doğdu. Bu yüzden indirime gidebilecekleri yazılıyor. Peki başlarına gelen bu talihsizlik ne? Gelin birlikte bakalım. Braga iki bin on yedi yılında Malaga'dan Ricardo Horta'yı bonservis haklarının yarısı Malaga'da kalmak şartıyla bedavaya almıştı. Bu anlaşmaya göre oyuncuya beş milyon euro ve üzerinde bir teklif gelirse son kararı Braga değil Malaga verecekti. Ancak geçtiğimiz yaz Benfica'dan on yedi buçuk milyon euroluk bir teklif gelmesine rağmen Braga yönetimi bu teklifi Malaga'ya iletmeden reddetmiş. Resmi belgenin ortaya çıkmasıyla birlikte de Malaga kulübü Braga'yı FIFA'ya şikayet edip on iki milyon euroluk tazminat davasını kazanmış. Bu paranın bir buçuk ay içerisinde ödenmesi gerekiyor. Portekiz basını ve yerel basınımız da bu yüzden Al Musrati transferinde indirime gidebileceklerini yazıyor. Fenerbahçe geleceğe yatırım amacıyla Borussia Mönchengladbach'ın on dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Yvandro Borges Sanchez ile ilgileniyor. Genç oyuncu Lüksemburglu ve henüz on dokuz yaşında olmasına rağmen yirmi iki milli maçı bulunuyor. Gladbach'ta ufaktan süre vermeye başladı. Potansiyeli oldukça fazla. Transfer listesinde ismi yazıyor.
Bu yıl Fenerbahçe'nin oynadığı dokuz maçta sadece bir defa sonradan girerek şans bulabilen Emre Mor takımdan ayrılabilir. Adana Demirspor oyuncuyu kiralamayı düşünüyor, Fenerbahçe göndermeye yanaşmıyor ama oyuncu oynamak için ısrar ederse gönderilebilir. Ne de olsa rotasyonda sol kanat Tadic'e ait, sağ kanatta da Cengiz Ünder ve Ryan Kent var. Oynaması zor görünüyor. Beşiktaş'ın bir on numara transferi yapmak istediğini biliyoruz ama hala o bölgeye bir oyuncu alınmış değil. Şu anda gündemdeki isim Jesse Lingard. Bu yazın başında serbest kalmıştı ama hala kendisine bir kulüp bulamadı. Transfer penceresi de çoğu ülkede kapandı. Normalden çok daha makul bir şekilde bu transfer bitirilebilir. Beşiktaş yönetimi şu anda antrenör olarak çalışan Burak Yılmaz'a forvet rotasyonu için lisans çıkarmayı düşünüyor. Normalde emekli olduğunu açıklamıştı, dönerse ilginç olur. Ligimizin yeni takımı Samsunspor Umut Meraş'la ilgileniyordu. Bu transfer artık bitmek üzere. Samsunspor iki yüz elli bin euro bonservis, yüz bin euro bonus içeren bir teklif sundu. Beşiktaş da kadrosunda düşünmediği için gidişine sıcak bakıyor. Yakında bitecektir. Jackson Muleka'yı da Katar takımlarından Al Rayyan istiyor. dört milyon euro teklif ettiler ama yerine bir oyuncu bulunamama riskinden dolayı satılmama ihtimali bulunuyor. Trabzonspor orta sahaya Liverpool tarafından gözden çıkarılan Thiago ihtimalini kovalıyor. Ancak isim Thiago olunca gelmeme ihtimali gelme ihtimalinden daha fazla oluyor. Bu yüzden listelerinde alternatif isimler de var. Bunlardan bir tanesi de Lazio forması giyen Toma Basic. yirmi altı yaşındaki Hırvat orta sahayı iki yıl önce yedi milyon euroya almışlardı ama pek de fazla forma şansı verdiklerini söyleyemeyiz. Trabzonspor'da forvet rotasyonunda yeri bile bulunmayan Fode Koita'yı Yunan takımlarından Apollon istiyor. Ancak oyuncunun bir buçuk milyon euroluk maaşının sadece iki yüz bin eurosunu karşılamayı düşünüyorlar. Trabzonspor bu şartlarda bu transferi istemiyor ama yabancı sınırında sorun çıkarsa göndermek mantıklı olabilir. Ne de olsa oynamayacak. Bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler diliyorum.